Koşmaya takatim var, gücüm var. Ne de senden alacak intikamım, öcüm var. Benim içime sığmaz dağlar kadar acım var. Bak, kapı orada işte. Hafiften yaylan şimdi. Ben sana çok yanmıştım. Biraz da sen yan şimdi. Uzatmaya gerek yok, herkes kendi bahtına. Başkasına sultan ol, kurul gönül tahtına. Son verdim dünyamdaki bütün saltanatına. O toz pembe fallara az da sen inan şimdi. Ben sana çok yanmıştım. Biraz da sen yan şimdi. Birkaç gün sonra başlar yastığınla sohbetin. İki büklüm olacak bir köşede heybetin. Kalmaz hiçbir dostunda ne namın ne şöhretin. Onca yaşanan şeyler bir falan filan şimdi. Ben sana çok yanmıştım. Biraz da sen yan şimdi. Zaman zaman gözlerin aklıma geliyor da, maziyi yokladıkça gözlerim doluyor da, bazen ne yer ne içer dediğim oluyor da, bir Ankara misketi kafamda çalan şimdi. Ben sana çok yanmıştım. Biraz da sen yan şimdi. Zevkinle döşediğin ne varsa değiştirdim. Kırdığın kalbin var ya, onu da birleştirdim. Sus diyerek kestiğin sesimi gürleştirdim. Aşk meşk dedikleri şey koca bir yalan şimdi. Ben sana çok yanmıştım. Biraz da sen yan şimdi. Bitirmek kolay işte bir kalemde her şeyi. Asıl olan bitirmeden görebilmek gerçeği. Şimdi biten aşklara kaldırdım son şişeyi. İyi bak, iyi bak, bu sevdada var mı sağ kalan şimdi? Ben sana çok yanmıştım. Biraz da sen yan şimdi. Çok teşekkür ederim. Saygılar, hürmetler.